Evet arkadaşlar merhaba, ben Atahan Ülgül. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Kanalın şifresini unutmadık. Sadece bir YouTube detoksu arası verdik. Kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Ama devam ederken otomobil çekimlerinin dışında vlog tarzı şeyler de yapmak istiyorum. Çünkü bu benim şahsi kanalım. YouTube'u bence böyle hani yurt dışında izlediğim kanallardan aklıma böyle hani neler yapabiliriz, neler yapamayız gibi şeyler geldiği için yani sürekli farklı farklı şeyler çekiyorlar. İşte otomobil çeken var, e, aynı kanal içinde başka şey çeken var, işte adam gidiyor başka vlog çekiyor gibi gibi şeyler yani. Ben de kanalımı bu yönde ilerletmek istiyorum. O yüzden de vlog kameramı açıp sizlere merhaba demek istedim. Bugün sanayiye gideceğiz. Bu videomuzda iki üç günlük bir video olabilir. iki üç günlüğümüzü çekeceğiz böyle. Ara ara görüntülerle neler yapıyoruz, neler yapmıyoruz. Zaten Ramazan ayındayız. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı tüm cümlemizin kabul etsin inşallah. Şimdi abimin yanına geldim, onu alacağım. Oradan birlikte aracın yanına geçeceğiz. Kırmızı E otuz dokuzumuzun e, muayene işlemleri var arkadaşlar. Bunu da size çekeceğim vlog tarzında. E, bakalım neler yapabiliyoruz. Güzel şeyler çıkartacak mıyız? Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Reşat'ı arayalım. Bu arada arkadaşlar siz hani bu videomuzda başladık bu işe. Vlog tarzına yani. E, bu videomuzda beğenir, beğenirseniz devam ettirmek istiyoruz. Ona göre e, siz bizi yönlendirirseniz sevinirim tabii ki de. Ona göre biz de neler yapabiliyoruz onu görmüş oluruz. Zaten otomobil çekimlerimiz tekrardan söylediğim üzere devam edecek. Sadece ufak bir detoks arası, YouTube detoksu vermiştik. Bakalım kaldığımız yerden tüm hızımızla devam edeceğimize inanıyorum. Şimdi arayalım. Bakalım Reşat Bey kalkmış mı? Saat biraz on bire geldi ama. Evet arkadaşlar, şimdi aldık aracımızı. E, aküsü bitmişti, malum araç yatıyor. Sanayiye gideceğiz. Ön tarafını ufak kaldıracağız. Muayeneye hazırlayacağız aracı. Belki jant lastiğini değiştiririz. Ona göre sanayiden görüntülerle görüşeceğiz. Aracın ön camındaki e, sileceklerini de sökmüştük. Yağmur da yağıyor, bakalım. İnşallah çoğalmaz yağmur. Önümüzü görürüz, değil mi? Sevdin ha? Evet arkadaşlar, şimdi sanayiden çıktık. Tam aracımızı kaldırdık. Dedim ki muayene randevusu alayım bakayım dedim. Ondan sonra bir baktım iki bin yirmi ikiye kadar muayenesi var. Boş yere aracı kaldırdık.
Ama şöyle bir durum gerçekleşti. Aracı e, müşteri çıktı, talipli bir arkadaşımız çıktı. E, şimdi onun yanına gidiyoruz. Bir araç takasımız var. Onunla takas edeceğiz beş kasamızı. Yani bu kadar emek harcadık falan. Sonunda e, bir arkadaşımıza hayırlı oluyor inşallah araç. E, bakalım e, onun yanından da görüntüler alırız inşallah. Tabii onlar izin verirse.
Hayırlı olsun da dedik Atahan Bey.
Evet. Arkadaşla video çekemedik. Çok kalabalıktı orası. Bir A üç aldık arkadaşlar. Takas ettik bizim beş kasayla. Ee, şimdi bu A üç ile ilgili projemiz var. <laughs> Demeyeceğim tabii ki de. Ufak tefek böyle güzelleştireceğiz işte. Farlarını marlarını temizleteceğiz. Sonra içini dışını bir kuaförünü yaptırırız. Sonra ilana koyarız. Şöyle yaparız hatta. İlan çek-, resimlerini çekerken nelere dikkat edilmeli vlog içine bunları koyarız. Böyle ben de birkaç gün geçireceksiniz arkadaşlar. Demin vlog kameramızın şarjı bitti. Şimdi telefondan devam ediyoruz. Görüntü kalitesiyle ilgili ben bu işlere takıntılıyım biraz. Sıkıntı yaşarsak kusura bakmayın şimdi de. Sesle de ilgili. Şimdi dediğim gibi işte bir A üç aldık. iki bin dört model. Güzel bir araba. Bununla ilgili detaylı zaten dışından falan gösteririm size. Sunrooflu falan. Sevdin mi?
Güzel.
Güzel. O zaman ne yapıyoruz? Bugünü kapatalım. Yarına devam edelim. Farlarını marlarını sökeriz. Onları da gösteririz. Yarınki, yarınki videodan devam ediyoruz o zaman arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. İkinci günden devam ediyoruz. İkinci vlog gününden. Ee, şimdi aldığımız yeni aracımızı A üçü e, kuaföre vereceğiz. İçini dışını temizleyelim ve güzelce ne alıcıya güzel bir şekilde teslim edelim. Çünkü içinde şöyle göstereceğim üzere bayağı pislikler var. Yani koltuklar lekelenmiş. Onları da güzelce ne temizlesinler. Sonra ilana koyarız aracı. Onları da sizle paylaşacağım. Bu iki üç günlük ba-, videonun başında söyledim ama belki bir haftalık bir vlog olabilir. Hafta sonu koymayı düşünüyorum vlog. Yayınlamayı düşünüyorum daha doğrusu. Bakalım bugün gün içinde neler yapacağız. Onlarla devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Şimdi aracımızı getirdik kuaföre. Toz Garaj. Ee, ufak tefek göstereyim ben size. Buradan ufak görüntülerle. Gördüğünüz üzere buralar kirli. Komple aracı iç dış kuaförünü yapacaklar. Ee, motoru falan kirli. Farları temizlenecek. Motoru kirli. Buradan ufak tefek görüntüler aldım. Tekrar buraya yarın veya öbürsü gün geliriz. Sizlere gösteririz aracı. Nasıl olduğunu siz de görürsünüz. İsteyen varsa Acıbadem Caddesi'nde Toz Garaj Yardımcı olurlar.
Kedi
Arkadaşlar şimdi karşıya geldik. Vespa'mızı biliyorsunuz zaten daha önceden izleyenler veya da izlemeyenler için yukarıdan izleyebilirsiniz. Vespa'mızın yazılarını almaya geldik tamirhaneye. Şimdi ön arka yazıları, stickerlarını falan her şeyi dizeceğiz inşallah. Değil mi Alper abi?
İnşallah.
Arkadaşlar Vespa yazılarımızı aldık. Bir tane eksiğimiz var ama onu da başka bir yerden çözeceğiz galiba. Orijinal Vespa. Üzerine takarken de gösteririz size. Evet arkadaşlar, bugün her şeyden biraz serimizden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz kedi bakımı. Kedilerimizi aşıya götüreceğiz. Birisi Kapi Bey, birisi de Çeri Hanım. Hadi, hadi oğlum gir. Gir oğlum, hadi gir. Bu ailemizin yeni üyesi. Bu da yeni üyesi sayılır. Bu altı aylık, bu da iki aylık. Bakalım. Şimdi veterinere gidelim. Aşıları ne olsun? Parazitleri ne olsun? Temiz temiz gelsinler sonra. Kapi Bey giriyor. Bakalım Çeri Hanım girecek mi içeri? İçeri. Hadi gel. Gir.
Aa.
Veterinerden sonra Vespa'mızı artık muayeneye götürüyoruz. Rengini işleteceğiz. Dün yazılarını almıştık. Bunları taktık arkadaşlar. Bunları da göstereyim. Alper abi yine panayır yapmış. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Batuhan Bey'i de çek.
Batuhan Bey'i de çekeceğiz. İki motor gidiyoruz.
Onunla git onunla.
Niye?
Bu rodajda kanka.
Rodajda mı? Artçı almıyor musun? Kaç kilometrede?
Artçı almıyoruz. yirmi beş.
Süper.
Teşekkürler.
Ama bindirmiyor ki o.
Bindirir abi, nereye bindiriyor? Motor yüz bin lira.
Tamam. O zaman
Daha güzel çekim yapılır.
o zaman şeyde açarız.
Muayenede açıyoruz.
Muayenede açarız. Muayeneye geldik. Rengimizi işleteceğiz. Bakalım geçecek mi?
Geçer, niye geçmez?
Geçer mi?
Tek seferde.
Bence de geçer ama ben muayene istasyonlarında abi böyle tedirgin oluyorum her zaman.
Doktora geldik gibi yani.
Ne? Aynen.
Doktora gelmiş gibi.
Aynen. Bakalım.
Ama makine, makinede sıkıntı yok.
Yok geç, bence de geçer ama ne bileyim ben hep tedirgin oluyorum. Rengimizi de işleteceğiz. Daha önceden kırmızıydı zaten arkadaşlar. Daha önceki videomuzu izlemek isteyenler varsa yukarıdan kartlardan izleyebilir. Motoru komple kendimiz söktük, boyattık. Sedefli sarıya.
Bakalım şimdi sıramızı bekliyoruz. Evet, bu geçtiğine haberdar, haberdarcısı bu herhalde, değil mi?
Şüphemiz yoktu ki.
Bir inceden vardı ama.
Yoktu oğlum ya. O psikolojik olarak.
O psikolojik olarak.
Aynen. Acaba mı?
Acaba. Şimdi motorun ruhsatını çıkarmaya gideceğiz.
Atahan senin elin, elinden geçti yani. Kalırsa.
Kalmaz kanka da.
E.
Ama işte ben muayene istasyonlarını sevmiyorum.
Ben buradan bir kişiye selam gönderebilir miyim?
Kime?
Fatih abime. Fatih Ergür.
Tamam. O senin selamını alır, merak etme.
Ben gerçekten onu çok seviyorum. Selam söylüyorum ona.
Tamam abi. O zaman notere gideceğiz bugün. Noterde ruhsatı sarı rengine çıkıyor.
Ruhsatımız sarı renkte çıkıyor. Bunları boyatacağız.
Bunları boyatacağız.
Camımızın demirlerini tekrar siyah maletleri renginde boyatacağız.
Aynen. Aynen.
Başka ufak tefek stickerlarımız var.
Başka?
Şuradaki üç yüzlük orijinal aynen o gelecek.
Aynen. Şeritler gelecek.
Başka da hiçbir şey kalmadı zaten.
Çekeriz onları da.
Aynen çekeriz. Sıkıntı yok.
Bugünlük belki bu kadar. Belki devam edeceğiz arkadaşlar.
Koltuğumuz
Koltuğumuz Alcantara. Sarı dikişli.
baklavalı mı?
Sarı dikişli.
Baklavalı mı?
Yok. Lamborghini desenli.
Bu adam.
Vespa orijinal. Sip Scooter'dan getirdik. Görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Dördüncü günden herkese merhaba.
Selamünaleyküm.
Şimdi karşıya Maslak Sanayi'ye geldik. Bugün dördüncü gün, yarın büyük ihtimal video çekemeyeceğiz. Hafta sonunda yayınlamayı düşünüyoruz. Neyse, e, Vespa'mızın Vespa'mızın statik yaptırmaya topuzlarını getirdik. Denge topuzlarını. Şimdi bilmeyen yoktur zaten burayı. Masek Color. Mert Bey merhaba.
Küçük esnaf İbrahim Büyükbak gibi geziyorsun.
Aynen kankam.
Al canım.
Ne yapıyorsun?
Adam bir. Dur geliyorum. Ali.
Gördüğünüz üzere Masek'i bilmeyen yoktur zaten arabacı olarak. Vespa'mızın parçalarını boyatıyoruz. Evet arkadaşlar, denge topuzlarımızı şimdi boyadık. Bugünkü videomuzu devam ettireceğiz. Bir araç ilanımız var. Onu da çekeceğiz size. Nasıl çekiyoruz, ne yapıyoruz diye. Mert'e teşekkürler Masek'e. Yardımcı olur her zaman esnaf kardeşim benim. Şimdi karşıya geçiyoruz. Ait olduğumuz yere. Oradan tekrar görüşürüz. Bir haftanın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu zaten videonun başında söylemiştim size. dört günlük bir vlog veya beş günlük bir vlog olacak gibilerinden. Vlogumuzun başlangıcında zaten konuştuğumuz gibi artık böyle vlog vlog yani haftalık vlog tarzı şeyler yapmak istiyorum. Otomobil çekimleri haricinde otomobil çekimleri de olacak. Farklı içerikler de olacak arkadaşlar kanalda. Şimdi haftanın başında takas ettiğimiz aracı kuaföre vermiştik arkadaşlar. Biliyorsunuz iki gün önce kuaföre vermiştik A üçü. Kuaförden aldık. Şimdi fotoğraflarını çektik. Ee, akşam da ilanda olacak inşallah. Açıklama kısmına zaten ilanı bırakırım. Düşünen arkadaşlar varsa yardımcı olabiliriz. Şimdi göstereyim aracı. Kuaföre vermeden önce zaten size göstermiştim koltuklardaki lekeleri. Arkadaşlar temizlemiş. Ee, biz de temiz bir şekilde e, garaja koyacağız aracı. Ondan sonra e, alıcı kişiyi bekleyeceğiz inşallah.
Bu araçla ilgili çok detaylı konuşmak istemiyorum ama kendimle ilgili konuşmak istiyorum. Şöyle Alper Bey, kamerayı tutar mısınız? Tabii. Şimdi arkadaşlar normalde size söyledim. Bir yetmiş gün, yetmiş üç gün kadar bir süre e, koymuştuk. Yani YouTube'da detoks yapmıştık. Koy, video koymamıştık. Şimdi artık yeni yeni içeriklerle sizlerle olacağız inşallah. Otomobil videoları tabii ki de gelecek. Bunun altyapısını hazırlama aşamasındayım. Böyle haftalıkta vloglarımızı seversiniz. Bunlara devam edeceğiz. Sevmeseniz de sıkıntı yok. Ben yine devam edeceğim. Bunu dipnot olarak belirteyim. Daha iyi olur. Ne diyoruz? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle videoların gelmesini isterseniz, bizi desteklerseniz seviniriz. Desteklemeniz de abone olup e, videoyu yorum yaparak belli oluyor arkadaşlar. Bir haftanın daha sonuna geldik. Normalde bugün Perşembe ama Cuma günü sokağa çıkma yasağı olduğu için Cuma'yı da çekemiyoruz mecburen. Bir sonraki hafta pazartesi gününden itibaren başlayacağız yine günlük vloglarımıza. Ben böyle güzel içerikler veya güzel böyle kesitler olduğunu düşünüyorum. Kısa kısa günlük neler yapıyoruz onu gö- görmüş olduk. Bazı günlerde videolar oldu arkadaşlar. O yüzden hani bazı yerlerde hani böyle kesik kesik olabilir. Çünkü günlük vlog yaptık uzun tutmamak amacıyla. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılar.